Ah, sabah olmuş. Hiç halim yok. Ay, şu göz bandımı çıkarayım. İyi uyuyamadım mı ya? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Önce güzel bir duş alayım. Şöyle bornozumu giyeyim. Ah, nasıl kendime geleceğim ben ya? Şöyle şampuanla bir yıkanırsam belki gelirim kendime. Ay yok, duş da işe yaramadı. Niye böyle oldu bugün böyle? Hemen üstümü giyeyim. Çocuklara bakayım uyandılar mı? Çocuklar, çocuklar. Aşkım, aşkım hadi uyan, işe geç kalacaksın. Oy, hiç kalkasım yok benim de. Şu göz bandımı çıkarayım. Bugün niye böyle oldu? Ay benim de öyle, ben gideyim çocukları kaldırayım. Ben de gideyim yüzümü yıkayayım. E hanım hani sen çocukları uyandıracaktın. Ne yapıyorsun? Ay ne bileyim ya, yatağı görünce içim geçmiş bir anda. <laughs> Gittim gittim hadi. Çocuklar. Çocuklar. Okula geç kalacak. Her sabah her sabah ben kaldırıyorum bu çocukları ya. Yeter artık, bıktım vallahi, yarın kaldırmayacağım sizi okula giderken. Aa, hiç duyuyorlar mı beni? Çocuğum uyanın. Ay benim de uyuyasım var ya. Neyse uyanayım uyanayım. Anne, anne ablamı kaldırsana. Beni niye kaldırıyorsun ya? Çok uykum var benim. Kızım kızım hadi kalk. Dur anne ben onu uyandırırım. Abla kalksana sana diyorum abla. Ya ne bağırıyorsun başımda zang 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 anne ya, kendim böyle biraz hasta hissediyorum. Okula gitmesem mi acaba bugün? Okula gitmemek için bahane bulma. Okula gideceksiniz. Çabuk doğru okula. Uf, tamam anne ya, gideceğiz zaten okula. Ne bağırıyorsun? Hadi çocuklar gelin gelin. Kardeşim bak, herkesin Barbie'si var, benim de tavşanım var. Ne yapayım, varsa benim de arabalarım var. Bana ne söylüyorsun, ben gideyim üstümü giyeyim. Uf ya, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Annem yalan söylediğimi düşünüyor. Şöyle güzelce okul kıyafetimi giyeyim. Heh. Sen de giyin istersen üstünü, yoksa geç kalacaksın bücür. Abla bana bücür deme, değişiriz külahları ha. Ben de üstümü değiştireyim geliyorum. Uy bacağım ağrıyor, kolum ağrıyor. Bu niye böyle oldu ya? Üf, çok susadım herhalde. Kardeşim dur, çekil önden sen çek. Aa, anne geldik bile. Aferin çocuklarım, hadi bakalım. Doğru aşağıya iniyoruz. Ay anne ben de hiç iyi hissetmiyorum. Ben de anneciğim. Ya ben de öyleyim biraz ama olsun, yine de okula gidin çocuklar. Hadi ben beslenmenizi hazırlıyorum. Ya bütün gece horul horul horladın abla. Ya saçmalama, ben daha ortaokula gidiyorum. Nasıl horlayabilirim? Ne bileyim ya, babamdan mı geliyordu acaba ses ya? Sanki senden geliyordu abla.
Çocuklar bugün ben de kendimi pek iyi hissetmiyorum. O yüzden ee, senin beslenme çantan burada. Servisine bin, doğru okula. Tamam anne, gidiyorum. Marş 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 gidiyorum. Kızım sen de al şu parayı, tamam mı? Kantinden bir şeyler yersin. Ha tamam anneciğim, kantinde oh çift kaşarlı tost yerim. Görüşürüz anne. Hadi kardeşine sahip çık. Ya bana ne ya, ben ona niye sahip çıkıyorum? Yürü düş önüme. Yine bana kaldın. Taksi, taksi. Ya çocuğum ne taksisi? Minibüste gidiyoruz biz, okul servisiyle gidiyoruz. Taksi diyor Allah'ım ya. Taksiciler duracak şimdi. Nerede kaldı acaba? Geldi. Hadi al beslenmeni unutma burada şaşkın. Tamam abla, önce ben bineyim duy. Bu ne ya? Bugün bu otobüsün içerisi bebek parkına dönmüş. Bütün bebekler okula gidiyor. <laughs> Benden daha küçükleri de varmış ya. Şunlara bak şunlara. Günaydın kankalar, nasılsınız? Oh şöyle yerime güzelce oturayım. Ay biraz kendimi bir acayip hissediyorum ya. Uyusam mı ne yapsam? Ay ay bana bir şeyler oluyor. Ö, ö. Ay arkadaşım ne oldu? Bilmiyorum, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Öğretmenim. Arkadaşıma bir şeyler oldu. Nasıl yani? Kızım iyi misin? Ay, öğretmenim çok kötüyüm. Tamam seni hemen hastaneye gönderelim. Bir velini arayayım da ben. Tamam öğretmenim, yoksa buraya kusacağım. Ay çok zor tutuyorum kendimi. Ay Allah'ım bu ne ya? Hastaneye kadar dayanamayacağım. Ay kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Niye ağlıyorsun? Abla karnım ağrıyor benim ya. Hiç böyle olmamıştım. Tamam hadi gel al beslenmeni de hastaneye beraber gidelim, başımın belası. Ay doktor hanım öldüm ben. Ya abartma istersen, dur sıra numarası alalım ha. Bir numara, oh oh ne güzel, önce sıra bizim. Abla çekil, önce ben muayene olayım ne olursun, içeri edelim. Hah, şey doktor hanım benim midem çok bulanıyor. Kardeşimin de karnı ağrıyor. Öyle mi çocuklar? Durun sizi bir muayene edeyim. Ay abla hemen yaptın ya. Ben de nereye oturacağım? Şuraya mı otursam? Ya çekilsene önümden. Tamam ha çekildim. Şöyle hemen size bir ateşinize bakayım. <gasps> Ateşin otuz sekiz derece. Ay senin de otuz dokuza çıkmış. Bu ne böyle, hemen size bir test yapmalıyım.
Yanıyorlar, yanıyorlar.
Yanıyorlar çok fena. Otur bakalım. Kız otursana. Yok oturmayacağım ben. Doktor teyze. Şu testi al bakalım. Tükürü. Tükür. Tü. <laughs> Bakayım. Olamaz. Olamaz. Ha, ne oldu? Ne oldu doktor teyze? Siz korona olmuşsunuz. Ne? Korona mı? Ya ne korona mı? Ne koronası ya? Ya bildiğimiz korona. Sizin eve gidip karantina Karantinada kalmanız lazım ailenizle beraber. Nasıl yani, evde tıkılı mı kalacağız? Ay ben okulumu özlerim, arkadaşlarımı özlerim. Öyle şey olmaz. Karantinadasınız. Doğru eve çabuk. Şimdi ben sağlık ekiplerini yönlendireceğim size. Ay tamam. Ne yapacağım ben evde bu yaramazla bücürle ya Allah'ım ya. Hastalık bir taraftan, bu koronayı kim getirdi, bu Çinliler ne yedi böyle ya?
Yarasa yediler.
Of. <laughs> Hanım hanım niye uyuyorsun ya, bugün bir tuhaflığım var. Ay bilmiyorum ya, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Anne anne. Ay çocukların ne işi var evde bu saatte? Geldik işte hemşire abla, evimiz burası. Tamam çocuklar, şöyle siz çekilin, ben ailenizle bir görüşeyim. Ha, iyi günler. Ee, iyi günler hemşire hanım, ne işiniz var sizin burada? Ee, çocuklarınızda koronavirüs tespit edildi. O yüzden bütün ev halkı evde hapis kalacak. Sizi buraya kilitleyeceğiz. <laughs> Ne? Bizi buraya mı kilitleyeceksiniz? İşim gücüm var benim hemşire. Öyle şey yok. Devletin emri var. Ay ne yapalım peki o zaman? Çocuklar doğru eve girin bakalım. Ay şimdi ben burada nasıl kilitli kalacağım? Görevliler gelin çocuklar, geçin şöyle. Şimdi çocuklar, bu koronavirüsü ellerimizi sürekli yıkayacağız ve sebze tavuk çorbası içerek yeneceğiz, tamam mı? Ay tamam babacığım. Ay derslerimizi nasıl yapacağız? E B A'dan bağlanacaksınız çocuğum. Heh, tamam tamam. Tamam, ben ilk önce dersim vardı zaten, gideyim E B A'ya bağlanayım. <laughs>
Ağzı çok iyi.
Evet. Of ya of, bıktım ben bu koronavirüsten, evde tıkılı kaldım, ne güzel kankalarımla buluşacaktım. Ben bu koronavirüse bir şarkı söyleyeyim. Korona, korona, yaktın bizi, korona, evet ettin bizi. Ne yapacağız şimdi korona? Ya abla kessene sesini ya. E B A'dan şimdi bağlanmak üzereyim. Heh, açıldı. Öğretmenim, öğretmenim, sesim geliyor mu öğretmenim? <laughs> Öğretmenim ben çiçek oldum, bakın uslu uslu duruyorum. Heh, tamam öğretmenim, dinliyorum ben sizi. Ha, derslerimi ben yaptım yaptım öğretmenim. Annem yapmadı benim yerime, ben yaptım. <laughs> Oh, bildirim geldi öğretmenim şimdi bana. Ay, sınıfımızdaki Ahmet bana gülen kaka yollamış. Dersi dinlemiyor öğretmenim. Öğretmenim beni duymuyor musun? Anne, öğretmenim sesimi duymuyor ya. Bu E B A'ya bağlanamadım ya. Ya. O konuşmayacağım işte. Derslere katılmayacağım. Uyuyacağım burada. Oh. Kızım hadi sen de E B A'ya bir an önce bağlan bak, dersleri kaçırıyorsun. Ha tamam tamam babacığım. Bir saniye hemen bağlanayım ben E B A'ya.
Ha? Aa, merhaba öğretmenim. Evet, yine mi aynı konu ya? E ben bu konuyu biliyorum öğretmenim ya. Uf, hep aynı şeyler, hep ders, hep ders. Kanka, öğretmen duymuyor. Roblox oynayalım mı? <laughs> He, tamam mı? Tamam tamam hadi. Ne? Roblox mu? Yok babacığım, ne Roblox'u ya? Robot robot, robotik kodlama diyecektim. <laughs> Ha tamam kızım. Ay ben de şimdi size harika bir çorba pişireceğim. Tavuk suyuna çorba. Tenceremizi alıyoruz. Tavuğumuzu çiğ yemiyoruz, içine atıyoruz. Bir güzel pişiriyoruz. Hmm, mis gibi oldu bile. Tamam çocuklar, tavuk hazır. Ben şöyle şuraya koyayım. Sularını da alayım şöyle tencereden. Heh. Oğlum oğlum hadi tavuk suyun hazır. Kızım hadi, nerede kaldın? Ya of anne ya, ne bağırıyorsun dersin ortasında ya, arkadaşlarıma rezil ettin beni ya. Of ya. Tamam geliyorum. Kapattım. Uf ya, neyse bağlantı koptu derim öğretmenime de. <laughs> Tamam hadi çorbalarınızı için sonra da doğru yiyin. Hah tamam. Hmm. Ay geliyorum geliyorum, duyun beni de bekleyin. Şöyle oturayım. Hmm. Ay şu tavuk tam bana göreymiş. Ya baba ne yaptın, biz de yiyecektik o tavuktan. Ay babası hepsini yedi ya, onlar nasıl iyileşecekler. Ay neyse biz de sağlıklı sebze yiyelim. Ay, bir havuç. Sen de muz ye çocuğum.
<laughs> Ağzına bak.
Hadi al bakalım ağzına. Ya senin ağzın niye böyle oldu kardeşim ya?
<laughs> Virüslendir.
Vallahi bir işten ağzın kocaman aldı. Of ya, ben dayanamam birkaç gün. Ben de dayanamam. <laughs>
Sizin evde olmanızı ben de dayanamam diyor.
Ay bu kadar hasta kişiye ben nasıl bakacağım, asıl bana zor. Ve Avatar World evinde günler geçer. Günler geçer. Bakalım ailemiz iyileşmiş mi? Sence iyileştiler mi? Yoksa anne delirmiştir. Vallahi ateşim düştü havuzda yüzmekten. Benim de kardeşim kıyafetlerle yüzmek de çok değişik bir şeymiş ya. Aynen, oh ateşim düştü, iyi ki havuzumuz var evde ya. Din don din don. Oh kapı çaldı hanım. Hanım neredesin? Ah benim garibim. Bakayım. Hmm, ateşiniz yok. Demek ki artık iyileştiniz. Artık dışarı çıkabilir miyiz? Tabii normal hayatınıza dönebilirsiniz. Geçmiş olsun. İyi günler.
Bravo.
Çocuklar, çocuklar size bir müjdemiz var. Çocuklar. Ha, efendim anneciğim. Ha, ne oldu? Baba, anne. Çocuklar artık iyileşmişiz. Dışarıya çıkabilirsiniz. Yuhu! Artık dışarıdayız. Okuluma gideceğim. Arkadaşlarıma kavuşacağım. Korona seni yendim.
Ay çok güzel oldu ya.
Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu güzel hikayeyi sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seval Games'in kanalına da abone olun lütfen ve bildirim zillerini açın arkadaşlar. Çok güzel videolar yapıyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.